Abi iş olmayan aşağıda bir tane daha yaralı var da.
Ambulans mı?
Tamam, basalım. Var bir kişi daha var mı? Yavaş abla. Bir saniye.
Ona baktılar, onun bilinci açıkmış. Ona
Şu şu.
Devam et. Devam et.
Terminalden hızlı bir şekilde gidiyor. Büyük ihtimalle freni patladı. Önce kamyonun sağ tarafına vurdu tırın. Tırdan sonra Citroen Jeep'e vurdu. Citroen Jeep'ten bariyerlerden sol yapıp devrildi cezaevi aracı. Sonra devrildiği zaman su arabasına vurdu. Su arabasından da gitti öndeki ufak kamyona vurdu. Altında da bir kişi kalmıştı. Onu da zar zor çıkardık. Özgür Kabadayı.
Az daha, az daha devam et, devam et.
Tamam.